Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve yarış başladı. 2 numaralı Betsy ve 4 numaralı Gözlüce çıkışta 2,5 boy grubun gerisinde kaldı. İlk virajda 1 numaralı Aferdita ve dışına gelen 5 numaralı Gündüz Düşü yüksek tempoda liderlik için çekişen safkanlar. İç kulvarda 1 numaralı Aferdita var, dışarıda ise 5 numaralı Gündüz Düşü. Onlar üçüncülükteki rakipleri olan 3 numaralı Goşa'nın 15 boy farkla önünde liderlik için çekişiyor. 3 numaralı Goşa'nın 1,5 boy gerisinde 6 numaralı Kızılcapınar. Hemen dışına 2 numaralı Betsy geldi. Betsy'den 1,5 boy geride son sırada da 4 numaralı Gözlüce sırasıyla kısraklar 1400 metre start yerine ulaştı. Yarışın liderliği 1 numaralı Aferdita'da, 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Gündüz Düşü var. Ondan 10 boy kadar geride 2 numaralı Betsy üçüncülükte. Betsy'nin 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Goşa. Goşa'nın 1 boy gerisinde iç kulvarda 6 numaralı Kızılcapınar. Yarım boy geride dış kulvarda 4 numaralı Gözlüce sırasıyla kısraklar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. 1 numaralı Aferdita'nın liderliği sürüyor. Şimdi sağrısına kadar geldi 5 numaralı Gündüz Düşü. Yine 10-12 boy kadar geride 2 numaralı Betsy var. Betsy'nin yarım boy kadar gerisinde 3 numaralı Goşa, hatta yanında Goşa. 2 boy geride 6 numaralı Kızılcapınar, 3 boy geride son sırada 4 numaralı Gözlüce sırasıyla kısraklar son 800 metreye girmek üzere. 1 numaralı Aferdita ve yarım boy kadar gerisindeki 5 numaralı Gündüz Düşü'nün liderlik için mücadelesi devam ediyor. 6-7 boy kadar geride, fark azaldı. 3 numaralı Goşa üçüncülüğe girdi. Yarım boy gerisinde 2 numaralı Betsy, onun dışında 6 numaralı Kızılcapınar sırasıyla son 600 metreye girmek üzere kısraklar. 1 numaralı Aferdita ve 5 numaralı Gündüz Düşü liderlik için çekişmeye devam ederken çok kolay geldi buraya kadar 3 numaralı Goşa. Onların şu an 2 boy kadar gerisinde o. 2 boy kadar geride 6 numaralı Kızılcapınar virajı 4. döndü. 4 boy geride de 2 numaralı Betsy var. 3 numaralı Goşa düzlüğe çıkılır çıkılmaz yakaladı kısrakları ve liderliği aldı. İçeriden tekrar 1 numaralı Aferdita'nın geriden 6 numaralı Kızılcapınar'ın ve 5 numaralı Gündüz Düşü'nün çabası var. Dış kulvardaki 3 numaralı Goşa içerideki Aferdita ile birincilik için çekişiyor. 2,5 boy kadar geride de 6 numaralı Kızılcapınar var. Son 100 metreye 3 numaralı Goşa az farklı önde girdi. İçerideki Aferdita'nın onu yakalayıp geçmek için atakları sürüyor. Son 20 metre. Aferdita geri dönüyor. Aferdita ve Goşa beraber geçiyor potoyu. 6 numaralı Kızılcapınar 3. oldu. 5 numaralı Gündüz Düşü yarışı 4. bitirdi. 4 numaralı Gözlüce de yarıştan 5. ayrıldı. 1 numaralı Aferdita mı yoksa dışındaki 3 numaralı Goşa mı yarışı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.